Afganistan'daki kıdemli sivil temsilcisi Büyükelçi İsmail Aramaz'ı almak üzere Kabil'deki Türk Görev Kuvvet Komutanlığı'ndan Türkiye Büyükelçiliğine gelen ilk zırhlı araca yol kenarında duran bomba yüklü bir araçla düzenlenen saldırıda şehit olan Piyade Uzman Çavuş Adem Şengül'ün naaşı saat 15.20'de askeri uçakla Samsun Çarşamba Havalimanı'na getirildi. Şehidin naaşının gelişinde şehidin annesi ve babası ayakta durmakta güçlük çekerken şehidin eşi Nurgül Şengül ise sedye ile havaalanına gelebildi. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir uçakla Samsun'a gelen şehit Adem Şengül'ün naaşı İlkadım Belediyesi'ne ait cenaze aracına konuldu. Şehit Adem Şengül'ün naaşı cenaze namazının kılınacağı Büyük Cami'ye götürüldü. Büyük Cami'de ikindi namazından 1,5 saat sonra cenaze namazı kılındı. Şehidin cenaze namazına şehidin eşi Nurgül Şengül, garnizon komutanlığından görevli iki bayan askerin kolları arasında güçlükle gelebildi. Şehidin 5 yaşındaki oğlu Eren Şengül ise olanlardan habersiz cenazenin arka saflarında yakınlarının omzunda olan biteni izledi. Büyük Camii'nde saat 16.45'te kılınan cenaze namazından sonra şehit Adem Şengül'ün naaşı top arabasına konularak Adalet Mahallesi'ndeki baba ocağına götürülüp helallik alındı. Daha sonra şehit piyade uzman çavuş Adem Şengül'ün cenazesi Kıranköy Garnizon Şehitliği'nde toprağa verildi.
Ay aşkım! Ay! Ay aşkım! Ay kurban oldum! Aşkım çıksana, aşkım buradan!